Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle bebek battaniyelerinde çok tercih edilen iki renkli tığ işi çok kolay bir model paylaşmak istiyorum. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ben modeli göstermek için ufak bir zincir çektim. Tığımın başına bir defa sarıyorum. Buradan üçüncü zincire batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı zincirimin içine ikili bir trabzan daha yaptım. Aynı zincirimin içine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimin içine modelimi sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı zincirin içine toplam 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirin dışında 5 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. zincirimin içine batarak modelimi buraya sabitledim. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı zincirimin içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine modelimi 4 zincir atlayarak sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı zincirin içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Evet, yine motifimizi bu şekilde zincirimizin sonuna sabitleyelim. Modelin arka yüzüne dönerken 3 tane zincir çekiyorum. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Tığımın başına bir defa sardım. İlk trabzanın içine, yani zincirimin hemen dibine batıp burada ikili bir trabzan yapıyorum. Yanına tekrar ikili bir trabzan daha yaptım. Bir tane daha trabzan yaptım. Zincirden sonra toplamda 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi modelimizi buraya sabitleyeceğiz. Burada 5 tane trabzanım vardı. Şu en baştaki benim 3 tane çektiğim zincirim. Zincirimin yanındaki trabzanımın şöyle hemen karnından şöyle içinden doğru girip modelimi buraya sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına sarıyorum. Hemen şuradaki 3 tane çekmiş olduğum zincirin içine batarak burada 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine modelimi sabitliyorum. 5 tane trabzanım var. Hemen şu sol başındaki 3 tane olan zincirim. Onun yanındaki trabzanımın içine şöyle hemen aradan girerek buraya sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Zincirin içine yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine modelimi sabitliyorum. 3 tane zincir çektim. Yine bu zincirimin içine de 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız.
Şimdi en son yaptığımız modeli şu ilk çekmiş olduğumuz zincirin üzerine sabitleyeceğim. Yani böyle karnından girerek yapmıyoruz. Zincirimin tepesine şöyle batarak buraya sabitliyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şimdi ikinci rengimi aldım. İlmeğimi sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Örgümün arka yüzünü döndüm. Zincirimin tam dibine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine burada zincirin yanındaki 5. trabzanımı içinden girerek buraya sabitliyorum. 3 tane zincir çektim. Zincirimin içine toplam 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine modelimi sabitliyorum. 3 tane zincir çektim. Yine zincirimin içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım.
Evet, yine modelimizin sonundayız. Tekrar en sondaki zincirimize modeli sabitleyelim. Yine 3 tane zincir çekiyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Yine tam böyle zincirimin dibine batarak burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerde yarım model yapıyoruz. Şimdi yine sondan 5. trabzanımın içine karnından girerek modelimi sabitledim. 3 zincir çektim. Yine zincirimin içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Modeli sabitliyorum. Yine 3 zincir çekerek bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı göstermiş olduğum gibi umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.